Abi lafı dolandırmayalım. Benim planlarımın güzelliği odur. Herkese aynı plan. Gideyim, çekeyim dişlerini geleyim.
Abicim adamlara ulaşamıyoruz. Evine mi girebiliyoruz Kenan'ın? Nereden bulacaksın katilini?
Ezel.
Peki. Doğruyu söyleyince ben kötü oluyorum ama <laughs> et. Şöyle aydınlatayım seni. Senin baban yüzde doksan bugünü çıkaramayacak.
Cengiz lan.
Ya öylesine söylemiyorum ya, ne yapalım? Yani gaddarlık olsun diye demiyorum. Allah rahmet eylesin. Başın sağ olsun. Durum bu.
Sen git o zaman Cengiz. Biz kalıyoruz.
Benden bahseden kim? Ömer bu. Kurtarılamayacak kim varsa bulup çıkarıyor. Bu sefer de zaten ölü bir adamı öldürmesinler diye kendini öldürtecek. Niye mi? Hı? Niye mi? Bu sekiz bizden güçlü. Kabul edin bunu.
Doğru söylüyor. Sekiz bizden güçlü.
Nasıl yeneceğiz peki?
Biz yenemeyiz.
Niye benlesin sen şimdi? Beni korumak için mi? Ezel'i korumak için mi? Tamam o zaman. Sana afiyet olsun. Benim yapacak küçük bir işim var.
Sen böyle romanlar yazan, özgür ruh, başına buyruk bir arkadaşımızsın ya.
Ee?
Bugün değilsin.
Ali. Anladım sen bir şey yapmayacaksın. Peki beni niye bırakmıyorsun? Ali benim sekizi bulmam gerek. Sen Ezel'i korumak için bulmamı istemiyorsun, doğru mu?
Yanlış. Ben senin o zibidiyi bulabilmen için tek şansın.
O zaman ne halt ediyoruz hapların arasında?
Benim işim ne sen biliyor musun? Yok. O da e, benim asıl işim avcılık. Ben iyi koku alırım abla. Aldım mı da takip ederim. Hastane birinci kat. Babanın penceresi. Karşısı mideme oturan köfteleri yapan köfteci. Hem hastanenin girişini hem babanın penceresini görüyor. Bu adam asker. Önce çevreyi sağlama alır. O köfteciye çöker, boktan köfteleri yer, mekanı kollar. Artık olay büyüdü. Polisleri hastaneden öyle kolay alamazlar. Ama polisler köfteciden köfteleri kaçırmazlar.
Orada yok.
Daha gelmedi mi?
Böyle adamları iş üstündeyken onlar oradan ayrıldıktan beş dakika sonra görürsün. Sarı kız çıktı oradan.
Nereye gitti?
Buraya geldi.
Beyefendi, beyefendi nereye gidiyorsunuz?
Bu adam vakit kaybetmez. Silahını yolda hazırladı. Hastaneye girmenin en kolay yolu. Geriye tek bir şey kaldı.
Neymiş?
Polis amcalar karın ağrılarıyla yerlerini bırakacaklar. Onları beklemek.
Sekiz nerede?
Onları kollayacak sessiz sakin bir yer. Tam karşısı.
İlla öldürteceksiniz kendinizi lan.
Tam tersine. Benim burada görev bitti. Sekizden geriye kadar say, ben burada yokum.